Maalesef işte bir kopukluk söz konusu. Yani hep bunca yıldır kendimizi de inandırdığımız bir takım ezberler var. İktidar sürekli nabızı yoklar, sürekli anketlerle çalışır vesaire. Ama artık o ezberlerin ben çok geride kaldığını düşünüyorum. Önlerine geliyorsa bile hiç umurlarında olduğunu sanmıyorum. Yani orada işte yaklaşık bir %30 AK Parti, öyle anketlerde geliyorsa işte %10'luk bir MHP, tamam biz %40'ız, onu da topla bunu da et falan. İşte nasıl olsa CHP'yi %10 üstünde bindirerek geçiyoruz. Muhalefet de bölük pörçük, biz gene de aradan çıkarız. Bir de tabii ki Cumhurbaşkanımızın karizması var. O nasıl olsa alır. Ama o ezber işte yavaş yavaş tabii ki en popüler siyasetçiler sıralaması, görev onayı bunlarla özellikle ekonomik krizden sonra Mayıs 2023 seçimlerinden sonra o orada verilen sözlerin tutulmamasından sonra bozulmaya başlamıştı. Bunu görüyorduk. Yani ondan öncesinde de vardı tabii ki de bu. Artık bu netleşmiş bir şey. Öyle bir şey ki Hakan Fidan'ın bile kendi partisinden bir ismin, çünkü Cumhurbaşkanı'nın üzerine çıkması popülarite oranında olan şey değildir. Süleyman Soylu bazen yaklaşırdı eskilerde ama tutup da geçmesi veyahut da birebir olması gibi bir şey asla söz konusu değildi. Ama şimdi bayağı bir kendisini sadece işte Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş değil, neredeyse kendi partisi içinden Hakan Fidan'ın da yarışmaya başladığı noktalara geldik. Burada gerçekten de Türkiye'nin sosyolojisi değişiyor. Biz bunu görüyorduk zaten 2019-20 bu araştırmalar, Z kuşağı ile ilgili çalışmalarda Atatürkçülüğün ağır basması, Türk milliyetçiliğinin ağır basması, bütün bunlar işte ve muhafazakarlık, işte bu kadar dindar ve kindar, en azından dindar bölümü ağır basan gençliğin yetiştirilmesi çabasına rağmen kendini birinci olarak muhafazakar tanımlayan gençler azınlıktaydı. Bu giderek topluma yayıldı ve biz artık bunu bütün anketlerde görüyoruz. Ha bu insanların dindar olmadığı veya dini öncelikleri olmadığı veyahut da pratikleri olmadığı anlamına gelmiyor.
Hassasiyetleri, öncelikleri olmalı.
Ama kendilerini böyle tanımlamıyorlar artık. Kendini Atatürkçü olarak tanımlayan gayet dindarlar da var. Onlar da işte klasik AK Parti tabanına artık girmiyorlar. Veya Türk milliyetçisi diye tanımlayanlar var ve onlar da değiller orada. Burada aslında o Z kuşağı, bugün işte sokakta gördüğünüz kitleler, gençler özellikle, o kesimden bahsediyorum. Onların yarattığı bir toplumsal dinamik bir ivme vardı. Çünkü onların o kadar inatçılar ki <laughs> yaşayan bilir, kendi ailelerinin de fikrini değiştirme, kendi çevrelerinin de fikrini değiştirme ve dönüştürme gibi özellikleri var. Hem işte Kendilerine empoze edilen düşünceleri kabul etmemeleri, sorgulamaları ki bunun çok örneğini sosyal medyada vesaire de görmüşüzdür.
Peki bu herkesin gördüğü Z kuşağını AKP'nin görmüyor olması mümkün mü?
Görmek istemiyorlar çünkü o kuşak farklı bir şey istiyor. Yani şimdi baktığımızda neredeyse çeyrek asırdır tamamen onların iktidarında doğmuş bir nesiller silsilesi var. İşte Z kuşağı dediğimiz tam da.
Geleceğim.
Katkıda bulunabilir miyim?
Ondan da onlar bir kere farklı bir şey görmek istiyorlar bir. İkincisi onlarla uyum sağlamak için AK Parti hiçbir şey yapmadı ki. Bir de üstüne üstlük ekonomik kriz binince ya onlara hep kendi doğrularını dayattı.
Bir like şeyi hatırlıyorum, yapmıştı. <laughs> Hatırlıyorsunuz değil mi o? Erdoğan'ın konuşmasında like meselesi.
Evet.
<laughs>
Yani orada işte dediğim gibi kendilerine empoze edenin zaten almayı sevmiyorlar. Kendilerinin ikna edilmesini istiyorlar. Tartışma ortamı istiyorlar. Farklı şeyler istiyorlar. Ha bu illa çok özgürlükçü olacaklar veyahut da çok açık fikirli olacaklar değil. Bazen öyleler, bazen öyleler. O kısımları değişebiliyor. Ama burada önemli olan kendilerine dayatılsın bir şey istemiyorlar. Kendi doğruları var. Kendi doğrularını da kendi çevreleri, kendi sosyalizasyonları ve tabii ki de dünya dışıyla angajmanla oluşturuyorlar. Hal böyle olunca siz tepeden inme bir takım şeyler yaptığınızda bu hep, hep ters tepecek. O yüzden işte şimdi o kitle sokakta ve özellikle bir de gelecek vermeyince genç işsizliğinde Türkiye en yükseklerde. Hani bu NEET oranı dediğimiz ne çalışan ne eğitim gören, evet ev genci denilen orada en yükseklerde.
Ev genci dedikleri.
Böyle olunca hal ne bekliyorsunuz? Ne verdiniz ki ne istiyorsunuz? Bu arada tabii bir de şu var. Her ile bir üniversite politikasının da son derece yararlı bir politika olduğunu görüyoruz Türkiye için. Ha ne oldu? <laughs> Böyle muhalif bir gençlik yetişti. Çünkü gelecek vermediğiniz, üniversite mezunu yaptığınız ama orada bıraktığınız, yüzüstü bıraktığınız kitleler var artık.
Evet, çok önemli bir meseleye geldiniz. Murat Bakan söz vereceğim ama bir reklama gitmem lazım.